Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine şurayı bir ayarlayayım. Tamamdır. Şimdi ürün eklemede biz ne yaptık? Bir listelerini, fiyatları belirlemiştik ya, işte 1.25 falan diye. Ürün eklerken buna göre ekliyoruz. Şimdi bir de ürün çıkarırken yine adım adım, bu da kısa bir video olabilir. Yani burada iki gördüğümüz yerleri ne yapacağız? Bir çıkarmayı yapalım. Yani bir inceleyelim tekrar. Çıkarmışım seçtiğimizde yine biz hangi meyveyi, çıkarmadan kastımız burada meyve almak. İşte 5 kilo armut alacağım falan diyeceğiz mesela. Meyveleri görüyorduk ve bunları meyve listesini bize önümüze koyuyordu. Daha sonra biz burada meyveyi seçiyoruz. Eğer bu meyve şeyde varsa, listede varsa ne yapıyorduk biz? C kaç kilo alacağımızı söylüyorduk. Ondan sonra eğer bu kaç kilo alacağımız şey bizim depoda bulunandan küçükse biz işlemin gerçekleşmesini sağlıyorduk. Sonra kasada ne kadar vardı? C çarpı 2 diyorduk, yani hepsini 2 kilo demiştik. Burada bizim ürün ücreti ve B diyeceğiz değil mi? B ne burada? Hangi meyve? Yani ürün ücretindeki seçtiği meyve bizim buradaki bu, bir önceki videoda da anlatmıştım zaten. Şunlara mesela 1.25, eğer orada B'ye elma seçiyorsa orası 1.25 oluyor. Şuradayız. Yani C çarpı seçtiği kilo çarpı 1.25 kasaya girecek para. Sonra print şu kadar lira vereceksiniz. Yine 2 değil burada. Ürün ücreti olacak. Bir dakika. 656 değil. Yine ürün ücreti B kadar da para vereceksiniz diyeceğiz. Sonra çıkardan kastımızda yine orada çıkarma işlemini yapıyor. Bizde bu kadar miktar vardır. Tamam. 3. İşlem şu an tamamlandı gibi. Birkaç defa bir yine kod değiştirdik. Çalıştıralım baştan. Bir ürün ekle. İlk önce ürün ekleyelim. Bir elma 1000 kilo ekleyelim. İşte 1250 lira alacaksınız. Sonra yine ürün çıkar. Hatta şu ürün çıkardan ziyade artık yani kötü gözüküyor. Ürün al diyelim. Ben müşteriyim, ürün alacağım. Tekrar çalıştıralım şurayı. Ürün al oldu. Ekle yine elma. 1000 kilo. Şimdi ürün al. 2. Yine elma olduğu için sadece elma alalım.
Elma. Tamam. Kaç kilo alacağız? Mesela 200 kilo alalım. Ne oldu? 250 lira vereceksiniz. Durum değişti. Normalde 2 olsaydı işte 400 lira vereceksiniz olurdu. Şimdi yönetici girişte bir kasaya bakalım. Kasadaki parayı gör. 1. Ne kadar var? 9000 lira. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Burada da. Bir sonrakinde şey yapacağız. Bir ürün ekleyeceğiz. Ürün eklerken ne oluyor? Bu sefer <clears throat> eklediğimiz ürünün kullanıcıdan parasını da alacağız. Mesela bir ceviz ekleyecek. Cevizin parasını isteyeceğiz. Yani hem eklediğimiz şey hem yukarıdaki sözlüğe eklenecek hem de aşağıdaki sözlüğe eklenecek. O biraz daha karışık olabileceği için bu videoyu eklemeyeceğim. Yani bu direkt aynı şeyi çıkarma işlemi içinde yaptık. Yani ürünü alırken de yaptık. 2 lira ürün ücreti B koyduk. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.